Mutlaka sevgi öğretmeni olarak geleceği için Mehdi, sevgi nefrete hakim gelecektir. Buna %100 kalbimizle inanıyoruz.
Evet, inşallah.
Çünkü Allah böyle bir ortam yaratacak. Zaten fıtratımıza da uygun olan bu. Sadece şu an buna ulaşmak için, bunu gerçekten samimi olarak gönülden istememiz için Allah zor durumlar yaratıyor. Buna ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu daha iyi kavramamız için. Fakat bu dönem bitecek. Çok yakın. Ben Bediüzzaman'ın bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Bediüzzaman bu dönemde, ahir zamanda bazı kişilerden bahsediyor, Müslüman olanlardan. Fakat onlarda olan bir hastalıktan bahsediyor. Tabii ki samimi Müslümanları tenzih ediyoruz. Çok önemli üstünde duruyor. Havf ve yeis damarı olacağını, yani korku ve ümitsizlik damarının olacağını söylüyor bazı Müslümanların. Onun da kitleleri etkileyeceğini anlatıyor. Gerçekten bu dönemde de baktığımızda dediği çok doğru. Allah'ın ilhamıyla konuşan bir insan ve çok müthiş bir alim. Çok seviyoruz onu. Allah inşallah cennette görmeyi, sohbet etmeyi nasip etsin onunla. Baktığımızda da bazı Müslümanlar çok zor görüyor İslam birliğini ve belki cahilliklerinden yapıyor olabilirler tabii ki. Onu unutmamak gerekir. Fakat uzak görüyorlar. Olmaz diyorlar, olmaz diyorlar. Sürekli istememeye yönelik olumsuzluğa yöneltmeye çalışıyorlar. Fakat olumsuzluk ne onlara, ne Müslümanlara, ne İslam alemine hiçbir getirisi olmaz. Bizi daha iyi bir yere, daha güzel bir konuma getirmez. Bizim ısrarla yapmamız gereken sevgiden bahsetmek. O havf ve yeis damarını kırarak Müslümanları tam tersi yöne çekmektense, kötü olan yöne çekmektense güzelliğe çekmek çok kolay. Çünkü zaten onu yapmak güzel bir şey değil. İnsanın fıtratına da aykırı gerçekten. Onun için üstadımızın bir sözü var mektubatta, onu da hatırlatmak istiyorum. Şöyle söylüyor. Çok ehemmiyetsiz evhamla çok ehemmiyetli şeyleri feda ettiriyorlar diyor. Hatta bir sinek beni ısırmasın diyerek yılanın ağzına girer diyor. Yani koskoca güzel bir dünyayı elinin tersiyle itiyor çok ehemmiyetsiz şeylere. Belki çevresinden kaynaklanıyor, belki bulunduğu ortamda dışlanacağını düşünüyor olabilir. Onun bulunduğu çoğunluk farklı bir şeyi iddia ediyor ve savunuyor olabilir. Fakat bir Müslümanın ısrarla haktan yana konuşması gerekir. Çünkü biz Kur'an'dan sorumluyuz. Bizi yargılasınlar, yargılamasınlar, bizim esas aldığımız Allah'ın bizim hakkımızda ne düşündüğüdür. Allah'ın adaletine sonsuz güvenen bir insan olarak da samimiyetle ve ısrarla Allah'ın hak gösterdiği, bize farz kıldığı İslam birliğini biz istemeye devam edeceğiz. Ki çok yakın geçen günde Egemen Bağış'ta çok önemliydi gerçekten, paylaşması çok güzel oldu.
İnşallah.
Bu dönemin en önemli farz vazifesi İttihat-ı İslam'dır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunu paylaşmıştı. Onun da tüm takip edenlerine bunu hatırlatması önemli bir şeydi ve biz de ısrarla bunu hatırlatıyoruz. Mutlaka gerçekleşecektir inşallah.
Damlacığım, söylediğin çok önemli. Yani her birlik olur ama İttihat-ı İslam olmaz demek aslında Allah'ın gücünü takdir edememek anlamına da gelebilir.
Evet.
Allah katında karşılığı büyük olabilir, Allah esirgesin.
Haşa.
Çünkü Allah İslam ahlakını hakim kılacağım diyor. Allah İslam birliğinin Önemini Kur'an'daki bütün ayetlere baktığımızda dağılıp ayrılmayın diyerek bize bir ayette de özellikle bildiriyor. Dolayısıyla Allah'ın gücü bu konuda sonsuz güç sahibi. Allah dilerse ve diliyor inşallah İttihat İslam olacak.
İnşallah.